Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte eğer ölürsem video biter oynuyoruz. Minecraft'ta her bu arada Minecraft oynuyoruz. Bakalım video bitecek mi? Yani ölebilecek miyim? Elimde su kovası var, böyle yapacağım. Bakalım yapabilecek miyim yoksa ölecek miyim? Yüksek bir dağa çıkmak istiyorum. Ama etrafta dağ yok. Bu arada bu ilk videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bakalım öleceğim mi? Hasar almamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Ama etrafta dağ yok. Dağ bulamıyorum. O yüzden biraz zor olacak. Video bu bu arada on dakika falan sürer. Ben diyeyim. Aha. Galiba bir daha. Evet arkadaşlar, dağ olmasa da buradan böyle zıplayıp yapabilirim. En az hiç olmasa dokuz zaman gider. Yani kedi değilim tabii ki. Buradan tutunarak şöyle çıkayım. Buradan yapacağım. Hadi bismillah. Bir dakika. Evet, böyle zıplayacağım. Hoppa. Ve ve yes. Başardık. Ama nasıl öleceğim ben onu da bilmiyorum. Şuradan tutunarak çıksam eğer. Deneyeyim yani. Evet. Çık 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 çık. Evet. Çıktık arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkıyorum. Hoppa. Evet. Şimdi yeniden yapacağım. Ölmemeye çalışacağım. Ben gitsene. Arkadaşlar nereye gitti? Of. Az kalsın düşüyorduk. Ama aşağıda su vardı zaten. O yüzden hiç de heyecanlanmaya gerek yok. Da diyecektim ki çıktık arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar iki kalbimiz kaldı. Oh, son saniye ikisi varmış la burada. Arkadaşlar inanın bana hiçbir şey görmüyorum. Suymuş ya. Evet, az kalsın ölüyorduk ve videonun şu an üçüncü dakikasındayız.
Evet, ölmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama bir yandan da zorlukları geçmeye çalışıyorum. Daha demin bir soru geldi. beş saniye lavın içinde kal sonra çık diye. Deneriz şimdi. Evet arkadaşlar, beş saniye lavın içinde kalacağız. Haydi bismillah. bir, iki. Abi imkansız imkansız, hayır hayır. Oh, ölüyordum. Ölüyordum. Bir de daha geldi. üç saniye kal diyor. Ama kendisi sayacak. Ben mi sayayım? Tamam. Hayır, başladık. bir, iki, üç. Yanmamın da gitmesini istiyor. Bakalım ölecek miyiz? Aşağıda su var. Orada zıplamaya çalışacağım. Evet. Ciddi. Haydi. Ne? Oğlum sen de ne çok su istiyorsun ya. Lavla olmaz lav. Hadi be suya atlayalım. Hadi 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 hadi. Aa! Video bitti.